Merhabalar, ben Merve Hoca. Meras Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle 6. üniteye başlıyoruz. Artık LGS'yi bitirmemize çok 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 az bir zaman kaldı. Çok az da konu kaldı. Ama 6. ünite bizim için önemli. Enerji dönüşümlerini işleyeceğiz burada. Besin zincirinden bahsedeceğiz. Fotosentezden, solunumdan, madde döngülerinden bahsedeceğiz bu ünitede. Ama bugünkü dersimiz besin zinciri ve enerji akışı. Bu konuda çok önemli çünkü her yıl LGS'de mutlaka ama mutlaka karşımıza çıktı. İyi öğrenmeyi, bu konuyu unutmayın. Ama her şeyden önce hala Meras Akademi YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve şimdiden yorum yaparak da bize destek olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlıyorum. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için biliyoruz ki enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Biz enerjimizi nasıl karşılıyoruz mesela? Beslenerek karşılıyoruz değil mi? Besinlerden elde ediyoruz enerjiyi. İşte canlıların enerji elde etmek için beslenme ilişkisini gösteren sisteme ben besin zinciri adını veriyorum. Canlılar beslenme şekillerine göre üçe ayrılıyorlar. Nasıl? Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar diyorum gruplara. Üreticilerden, ayrıştırıcılardan ve tüketicilerden bahsedeceğiz. Sonra bunlar nasıl birbiriyle bir ilişki içerisinde ondan bahsedeceğiz, tamam mı? Üreticilerle başlıyorum. Üreticiler neyi üretiyor ya? Bir düşünelim. Kendi besinini üretiyor. O nasıl olacak? Kendi besinini bir canlı nasıl üretebilir diyorsan onlar kim biliyor musun? Bitkiler. Yeşil yapraklı bitkiler kendi besinini üretebilen canlılardır. Yani ben kendi besinini üretebilen canlılara üretici canlı adını veriyorum. Nasıl üretiyor kendi besinini? Güneş ışığını kullanıyor. Güneş ışığının yanında suyu ve karbondioksiti de kullanıyor. Sadece güneş ışığını mı kullanıyor? Bunu fotosentez konusunda işleyeceğiz. Hayır, sadece güneş ışığını kullanmıyor. Normal yapay ışık da kullanıyor. Ama genelde doğada yer alan bitkiler güneş ışığını kullanarak, onu aydınlatan ne? Dünyayı aydınlatan güneş ışığı, öyle değil mi? O yüzden güneş ışığı kullanarak fotosentez yapıyor. Fotosentezi işleyeceğiz. Bu fotosentez sonucunda da besin üretiyor. Kendi besinini üretiyor. Anlaştık mı? O zaman neymiş arkadaşım? Ben kendi besinini üretebilen canlılara üretici canlı adını veriyormuşum. Nedir bunlar? İşte genellikle otlar, yani bitkiler. Yeşil yapraklı ağaçlar. Doğada gördüğünüz her yeşil yapraklı bitki, canlı kendi besinini üretebiliyor. Sadece bitkiler mi kendi besinini üretiyor öğretmenim derseniz hayır tabii ki. Hangi canlılar üretiyor başka? Algler dediğimiz canlılar kendi besinini üretiyor. Bir de bazı bakteriler, siyanobakteri diyoruz biz bunlara. Siyanobakteriler de böyle yeşil renkli bakteriler. O yüzden de bazı bakteriler kloroplast organeli bulunduruyor.
Ve yeşil renkli oluyor. Bunlar da fotosentez yaparak kendi besinini üretebiliyor. Anlaştık mı? Bir de şu yönden bakalım arkadaşlar. Mesela biz canlılar, yani insanlar besin nasıl alıyoruz? Dışarıdan hazır alıyoruz değil mi? İşte ot yiyoruz, et yiyoruz. Onları dışarıdan alıyoruz, vücudumuza enerji kaynağı olarak kullanıyoruz. Bitkiler ağzı var mı? Yok. Hareket edebiliyor mu? Yok. Nasıl beslenecek? Kendi besinini üretmek zorunda çünkü o da canlı. Kendi besinini üretmesi gerekiyor ki enerji ihtiyacını karşılayabilsin. Zaten biz neden besin tüketiyoruz? Vücudumuzun için gerekli olan enerjiyi üretmek için, tamam mı? O yüzden bitkiler kendi besinini üreten canlılar diyorum. Geldim tüketicilere. Tüketici neden söylüyorum? Çünkü kendi besinini üretemiyor. Ne yapıyor? Hazır bir besini tüketiyor. O yüzden ben buna tüketici canlı diyorum. Yani tüketiciler besinlerini dışarıdan hazır olarak alan canlılardır. Enerji ihtiyaçlarını diğer canlıları tüketerek gerçekleştirir. Yani nasıl mesela ben besin ihtiyacımı nasıl gerçekleştiriyorum? İşte bir yeşillik yiyorum, salata yiyorum. Çünkü onlar da bir canlı değil mi? Mesela elma yiyoruz, havuç yiyoruz, marul yiyoruz. Bunlar bir canlı aslında ama biz bunları tüketiyoruz ya da et yiyoruz mesela. İşte ben enerji ihtiyacımı böyle karşılıyorum. O yüzden ben bir tüketici canlıyım. Anlaştık mı burada? Mesela şurada örnek verdim. Çekirge ne yiyerek beslenir? Ot yiyerek beslenir. O zaman ot neydi? Üretici canlıydı. O zaman çekirgen benim tüketici değil midir? Çünkü başka bir canlıyı yiyerek besleniyor. İşte yılan ne yiyor? Kurbağa yiyor. O zaman yılan da bir tüketicidir. Kartal ne yiyor? Yılanı yiyor. İşte bu da tüketicidir. Peki bütün tüketiciler aynı mıdır öğretmenim dersen? Hayır, bütün tüketiciler aynı değil. Tüketicileri üçe ayırıyorum. Nedir? Otçullar, etçiller ve hepçiller. Ne demek otçul, etçil, hepçil? Hadi gelin bakalım. Şimdi otçul canlılar adı üzerinde sadece ot yiyerek enerji ihtiyacını, besin ihtiyacını karşılayan canlılar. Ne yiyecek o zaman? Üreticileri yiyecek otçul canlılar. Nedir bunlar? Çekirge, tavşan, koyun, inek gibi canlılar otçul canlılar. Bunlara et versen yerler mi? Yemezler. İşte sadece ot ile beslenen, yani üreticiler ile beslenen canlılara ne diyorum ben? Otçul canlılar diyorum. Geldim etçillere. Etçiller de sadece adı üzerinde et ile beslenecek değil mi? Sadece et yiyerek enerji ihtiyacını karşılayan canlılara da etçil canlı adını veriyorum. Nedir mesela en büyük böyle karşımıza çok çıkan canlılardan biri? Aslan. Aslanlar ne yerler? Et yerler. Onun dışında işte kartallar. Mesela burada kartal neydi? Yılanı yiyordu. Yılan da bir etçil bak. Ne yiyordu? Kurbağayı yiyordu. Leopar, timsah, bunlar da etçil canlılar. Geldim hepçillere. Hepçil. Yani hepsini yiyen. Hem ot yiyen hem et yiyen. Hem ot hem et yiyorsa ben bunlara hepçil canlı adını veriyorum. Ne mesela ben.
Yani insan. Biz hem et yiyoruz hem ot yiyoruz. Onun dışında başka ne var? Mesela ayı. Ayı ne yer? Hem et yer, balık yer mesela, değil mi? Hem etçildir hem de ayılar neyi sever mesela? Armutu sever, balı sever, değil mi? Bunlar da otçul. Tavuk hem et yer, böyle çekirgeleri, böcekleri, karıncaları yer. Hem de buğday yer mesela, öyle değil mi? O da bir hepçil canlı. Aynı şekilde fare, maymun da hepçil canlılara örnek. Tüketicileri de anladıysak geldik ayrıştırıcılara. Şimdi ayrıştırıcı ne demek? Neyi ayrıştırıyor ya? Neyi ayrıştırabilir ki doğada diye düşünürsek hemen bakalım. Ayrıştırıcılar ölü bitki ve hayvanların atıklarını ayrıştırıyor. Yani bir canlı öldüğü zaman onun atıklarını ayrıştırıyor. Ne oluyor ayrıştırılınca? Bu maddelerin, canlı vücudundaki organik maddelerin toprağa karışmasını sağlıyor. Tamam mı? Şimdi ayrıştırıcılar canlı vücudunu oluşturan organik maddelere ayrıştırıyor ya. Üreticilerin kullanabileceği bir forma dönüştürüyor. İnorganik maddelere dönüştürüyor bunları. Bunu da toprağa karıştırıyor. Bu sayede topraktaki bu maddeler üreticiler yani bitkiler tarafından kullanıldığı zaman çevrenin temizlenmesi sağlanıyor. Aynı zamanda da bu inorganik maddeler, mineraller toprağa karıştığı için toprağın da mineralce zenginleşmesini sağlıyor. Anlaştık mı? Ayrıştırıcılar aslında doğada büyük büyük bir yer kaplıyorlar ve yaşamın devamlılığı için çok önemli canlılar. Çünkü ölü canlıların atıklarını ayrıştırıyorlar. O canlı vücudunda bulunan organik maddelerin kullanılabilecek forma dönüştürüyorlar üreticiler tarafından. Üreticiler nedir? Bitkiler kökleriyle topraktan mineralleri, suları almazlar mı? İşte bu ayrıştırıcı canlıların toprağa karıştırdığı mineralleri, inorganik bileşikleri kökleriyle alıyor bitkiler toprakta. Bir canlı da mesela bir inek de o bitkiyi tükettiği zaman, o otu tükettiği zaman ne yapıyor o mineral? Tüketicinin yani ineğin vücuduna geçiyor. İşte besin zinciri de tam bu noktada başlıyor, tamam mı? Ayrıştırıcı canlılara örnek verecek olursak en çok karşımıza çıkan canlı hangisi biliyor musunuz ayrıştırıcı? Mantarlar. İşte mantarlar toprağın mineral seviyesini artıran ayrıştırıcı canlılardan biri. Gelelim şimdi besin zincirine. Ne dedik? Doğada birbiriyle beslenen canlılar arasındaki ilişkiyi gösteren sisteme besin zinciri adını veriyorum ben. Anlaştık mı? Besin zincirine şöyle bir gelelim şimdi. Bir kere şunu unutmayacaksın. Sık sık karşına çıkacak bu. Besin zinciri herhangi bir tüketici canlı ile başlayamaz. Neyle başlayacak? Üretici canlılarla başlayacak. Her besin zinciri üretici canlı ile başlıyor. Bunu unutmayalım. Şimdi nasıl oluyor? Üretici canlı besini üretiyor. Kendi besinini. Ürettiği besinin büyük bir kısmını kendi kullanıyor. %90'lık yaklaşık kısmını kendi kullanıyor ürettiği besinin. Sonra tüketici bir canlı geliyor.
Ve bu bitkiyi yiyor. Ne olacak? Orada ürettiği besin tüketicinin, yani çekirge, bak burada çekirge neyi tüketiyor? Otu, çiçeği. Ona geçmiş oluyor, tamam mı? Besin zincirinde şöyle bir sistem var. Şimdi her canlı arasına bak böyle bir ok konulur. Burada kim üretici, kim tüketici, kim birinci derece tüketici, bunu karıştırmamak lazım. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü derece tüketicilerden bahsedeceğim. Şimdi bak, okun başladığı kısım şurası. Neyi gösteriyor biliyor musun? Besin olarak tüketilen canlı. Şimdi o zaman burada besin olarak tüketilen canlı ne? Ot. Okun ucu da tüketici canlıyı gösteriyor. Yani çekirge neyi tüketiyor? Neyle besleniyor? Otla besleniyor. Ya da işte fare neyi tüketiyor? Çekirgeyi tüketiyor. Yılan fareyi tüketiyor. Kartal yılanı tüketiyor. Tamam mı? Okun ucu ve okun başladığı yer bizim için önemli. Biz besin zincirini hayvanlar arasına ok çizerek gösteriyoruz. Şöyle bir oklar var. Şimdi burada yukarıya çizilmiş oklar. Ben şöyle araya çizeyim, tamam mı? Bir de hayvanların adını yazalım. Bu çekirge, bu fare, bu yılan, bu da kartal. Şunu da yazalım. Ot olsun bu da, tamam mı? O zaman bizim üretici, tüketici dediğimiz canlı grupları var ya, onları şimdi şu şekilde yapıyorum. Şu neyle başlıyor besin zinciri? Üretici. Şimdi üretici canlıyla beslenen tüketiciye ne diyorum biliyor musun? Burası önemli arkadaşlar. Birinci derece tüketici diyorum. Birinci derece tüketici ile beslenen canlıya ne diyorum? İkinci derece tüketici canlı adını veriyorum. Yine ikinci derece tüketiciyle besleniyorsa buna da üçüncü derece tüketici canlı. En son üçüncü dereceyle beslenene de dördüncü derece tüketici canlı. Biz genelde dördüncüsüne pek çıkmayız ama çıkan kaynaklarda oluyor. Mesela beşinci derecede tüketici kim oluyor? Dördüncü dereceyle beslenen. Altıncı derece tüketici beşinci derece tüketiciyle beslenen. Tamam mı? Bu şekilde artarak devam ediyor. Hep bir öncekiyle beslenene bir sonraki numarayı veriyorum. Birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece tüketici besin piramidinde, besin ağında da karşımıza çıkacak. O yüzden önemli. Anlamadıysan böyle bir tık sardır izle. Geldik. Besin zincirine devam ediyorum. Üretici canlının ürettiği besini tüketici canlının kullanmasıyla besin zinciri başlamış oluyor, tamam mı? Şimdi ne oluyor? Üretici canlı besini üretti. Çiçek besini üretti. Kendi besin ihtiyacını bu besinden karşıladı, enerji ihtiyacını. Daha sonra geldi çekirge ve bu otu tüketti. Buna biraz besin aktarımı oldu. Enerji ihtiyacını biraz karşıladı ya da yeteri kadar karşıladı. Daha sonra fare bunu tüketiyor ve enerji ihtiyacını yine karşılıyor fare. Fareyi yılan tüketiyor, yılan da enerji ihtiyacını karşılıyor. Besin zinciri bu şekilde devam ediyor. Besin zincirinde peki, geldim burayı bir temizleyeceğim, tamam mı? Besin zincirinde canlılardan birinin sayısı değişirse ne oluyor? Mesela burada işte farenin sayısı değişsin, tamam mı? Farenin sayısı azalsın, artsın. Bütün besin zincirindeki canlılar bu değişimden etkileniyor. Etkilenmeyen bir canlı yok, tamam mı? Bütün hepsi herhangi birinin sayısında meydana gelen değişimden etkilenir. Bu da çeldirici olarak soruluyor. Mesela diyor ki işte Farenin sayısının azalması yılanın sayısını etkilemez ya da işte kartal bir tık uzakta diye kartalın sayısını etkilemez diyor. Etkilemez olur mu ya? Bir kere farenin sayısının azalması yılan sayısını değiştirir. Yılan sayısının değişmesi de kartal sayısının değişmesine neden olur. Bunu hemen bir şurada örnekleyelim. Bak, verilen besin zincirinde kurbağa sayısı artması demişim. Kurbağa sayısı artarsa, ben hep böyle ok çizerek gösteririm bunları. Bence pratik bir yöntem, deneyebilirsiniz. Kurbağa sayısı artarsa ne yapacak? Daha çok çekirgeye ihtiyaç duyacak. Daha çok çekirge tüketilecek. O zaman çekirge tüketilmesi demek çekirgelerin sayısının azalması demek. Sayısı azalırsa çekirgelerin, ot yiyen çekirge sayısı azalmış olacak. O zaman otların sayısının artması demek bu da. Peki şu tarafa gidiyorum, diğer tüketiciler tarafına. Kurbağa sayım artmıştı. Kurbağa sayısı artarsa ne olacak? Yılanlar için daha çok beslenme imkanı doğdu. Daha çok kurbağa var, daha çok yiyebilecek. O zaman yılanların sayısı da artacaktır diyebilirim. Yılan sayısı artarsa yine kartalın besleneceği canlı sayısı arttığına göre canlı sayısı kartalda da artacak diyebilirim. Şu bir ayrıştırıcı aslında hepsini kapsayan bir şey. Şöyle yapalım, tamam mı? Bu mantar neydi? Ayrıştırıcı canlıydı. O zaman şu çekirge, yılan, ot ve kartal sayısını bir dolduralım mı bak? Kurbağa sayısının artması çekirge sayısını azaltır diyorum o halde. Yılan sayısını artırır, ot sayısını artırır ve kartal sayısını artırır. Peki burada şöyle bir şey deseydi bize. Kurbağa sayısının artması hangi canlıyı olumsuz etkiler deseydi ne diyecektim? Çekirge diyecektim. Kurbağa sayısının artması hangi canlıyı olumlu etkiler deseydi ot, yılan ve kartal diyecektim. Anlaştık mı? Yani burada sayının azalması olumsuz bir durum. Çünkü sen doğada var olan bir canlının sayısını azaltıyorsun. Ve canlının sayısının artması da olumlu bir durum olacak. Hadi gelin şimdi besin ağına geçelim. Besin ağı ne? Doğada mesela besin zincirinden bahsettik ya. Bir tane mi besin zinciri var? Tabii ki hayır. Milyonlarca besin zinciri var. İşte bir de bir canlı sadece bir besinle beslenmiyor. Mesela kurbağadan bahsettik ya biraz önce. Sadece çekirgeyi beslenerek mi enerji ihtiyacını karşılıyor kurbağa? Hayır. Çekirgenin yanında diğer böcekleri de yiyebilir. Solucan yiyebilir mesela kurbağa, tamam mı? O yüzden bir canlı birden fazla besinle beslendiği durumu gösteren sisteme ben besin ağı diyorum, tamam mı? Bir canlı birden fazla canlı ile besleniyorsa bu besin ağı ile gösteriliyor. Besin ağı dediğimiz şey de iç içe geçmiş besin zincirlerinden oluşuyor. Nasıl mesela şurada üretici canlılar var. Üretici canlılar neydi?
Yeşil bitkilerdi. Yani kendi besinini üretebilen bitkilerdi. Bak burada otlar var yerde, ağaç var değil mi? Bunlar hep üretici canlılar. Gelelim şuraya bak. Çekirge ne? Ot yemiş. Çekirgeyi kim yemiş? Kurbağa ve kuş çekirgeyi yiyerek beslenmiş. Öyle değil mi? Yani çekirgeyi yiyen bir hayvan mı var? Hayır. Birden fazla hayvan var. Peki bakalım. Tavşan ot yemiş. Peki tavşanı yiyen kim var? Tilki var, kartal var, yılan da tavşan yiyebilir. Peki üretici canlıyı tüketen ne var? Bak geyik var. Gördün mü? Geyiği tüketen kaplan var. Kaplan aynı zamanda tavşanı da tüketiyor. Tilkiyi de tüketiyor. O zaman bu besin ağına baktığım zaman en son tüketici kimdir? Bakalım mı bir? Şimdi kaplana bak bir. Kaplanı yiyen bir canlı var mı? Yok. O zaman bu son tüketici olabilir. Başka ne var bunun gibi? Bak kartal var bu besin ağında. Kartalı tüketen bir canlı var mı? Yok. O zaman bu da son tüketicidir kendi besin zincirinde, tamam mı? İşte bu birden çok canlının birden çok besinle beslenmesini gösteren sisteme besin ağı diyorum. Besin ağı dediğimiz şey neydi? Birçok besin zincirinin birlikte oluşturduğu bir sistemdi. Hadi gelin bu besin ağında yazan besin zincirlerinden iki tanesini bir yazalım. Nereden başlayalım? Üretici canlıdan başlıyorum besin zincirini yazmaya. Buranın üretici canlısı ne? Ot. Peki otla beslenen tavşandan devam ediyorum. Kim otla besleniyor? Tavşan. Tavşan otu tüketti. Tavşanla beslenen hangi canlı var arkadaşım? Bak tilki. Tilkiyi yazdım. Peki tilkiyle beslenen kim var? Kaplan var. Kaplanla beslenen başka canlı olmadığı için burayı yazmıyorum. İşte sen bu besin zincirinin bir araya gelmesiyle, birçok besin zincirinin bir araya gelmesiyle besin ağı oluşturuyorsun. İkinci besin zincirine başlıyorum. Nedir? Besin zincirinin birinci basamağı ot. Neden? Çünkü üretici canlı ile başlayacak. Peki otla beslenen başka hangi hayvan var? Çekirgeden devam edelim. Çekirgeyi yazdım. Çekirgeyle beslenen hangi hayvan var? Kuş diyelim. Küçük kuş. Kuşla beslenen bir yılan var. Yılanla beslenen de bir kartal var. Değil mi? Bu da bir besin zinciri. Peki bu besin zincirinde birinci, ikinci, üçüncü derece tüketicileri bir yazalım mı? Şimdi bu üretici canlıydı. Üretici canlıyla beslenene birinci derece tüketici canlı diyorum. Sonra kuş o zaman ikinci derece tüketici canlı oluyor. Yılan üçüncü derece tüketici canlı oluyor. Ve kartal da dördüncü derece tüketici canlı oluyor. Besin ağını da anladıysak bir de ekoloji piramidi, yani besin piramidi dediğim bir piramit var. Ondan bahsediyoruz. Sonra da dersimizi bitireceğiz. Tamam mı? Buradaki enerji akışından bahsettikten sonra. Şimdi besin zincirinin ekoloji piramidinde, yani bir piramitte gösterilmiş şekline besin piramidi adını veriyorum. Besin zincirindeki canlıların üreticilerden başlar ve tüketicilere doğru gider, tamam mı?
Buradaki beslenme ilişkisine göre dikey dizilimle ekoloji piramidi adını veriyoruz. Ekoloji piramidinde en alt basamakta kim var? Üreticiler var. Daha sonra üst basamakta birinci derece tüketici, onun üstünde ikinci derece tüketici, onun üstünde üçüncü derece tüketici ve en üstünde de dördüncü derece tüketici var. Tamam mı? Ve bir de neydi? Ayrıştırıcı canlılar vardı. Neydi ayrıştırıcı canlılar? Doğadaki bütün ölü canlıların atıklarını ayrıştırıyordu. O zaman ayrıştırıcıları bak şöyle bir şey çiziyorum. Ve bütün ekoloji piramidinin her basamağında var diyorum, tamam mı? Ayrıştırıcılar da bu şekilde gösteriliyor. Şurada hemen bir ekoloji piramidi çizdim. Bunun içine bir dolduralım birlikte. En alt basamakta kim yer alıyordu? Üreticiler. Üreticilerin üstünde neydi? Birinci derece tüketici. Birinci derecede tüketici ne? Üreticileri besleyerek besin ihtiyacını karşılıyor. Onun üstünde ikinci derece tüketici vardı. En üstte de üçüncü derece tüketici vardı. Ve bütün basamaklarda ayrıştırıcılar yer alıyordu. Şimdi birinci derece tüketiciler üreticileri yiyerek besleniyor. İkinci derece tüketiciler birinci derece tüketicileri yiyor. Üçüncü derece tüketiciler de ikinci derece tüketicileri yiyerek enerji ihtiyacını karşılıyor. Peki bu besin piramidinde üreticilerden tüketicilere doğru, yani aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe bazı özellikler değişiyor. Şimdi bir arkana yaslan, iyi dinle. Burası bizim için önemli. Karşımıza sık sık çıkıyor. Üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe bak. Sence doğada yeşil yapraklı bitkilerin mi sayısı daha fazladır yoksa aslanların sayısı mı daha fazladır? Tabii ki yeşil yapraklıların. Bir ormanları düşünsene, bir ormanda işte milyonlarca ağaç vardır ama aslan sayısı sayılabilir, değil mi? O yüzden üretici canlıların sayısı her zaman daha fazla oluyor dünyada. O zaman aşağıdan yukarıya doğru giderken nedir arkadaşım? Canlı sayısı azalır. Canlı türü nasıl değişir? Canlı türü de azalır. Neden? Mesela burada otla üreticiler var ya, ne var mesela? Ağaçlar var, otlar var, bir sürü bir sürü bitki çeşidi var. Sen bunların hepsini buraya yazabilirsin. Ama bu bitki çeşitleriyle beslenen bazı hayvanlar var. Onlar sınırlı sayıda oluyor. Nedir mesela? İşte birinci derece tüketicileri bir yazalım. Çekirge, tavşan, inek, koyun. Bu çekirge, tavşan, inek, koyunla beslenen ne var mesela? İnekle beslenen nedir? İşte kurt var. Beslenir koyunla beslenen. Kurtla beslenen ne vardır? Aslan vardır mesela. Her seferinde yukarı doğru çıkıldıkça Canlı türü azalacak. Bunu da unutma. Hem canlı sayısı azalıyor hem de canlı türü azalıyor. Toplam biyokütle azalır. Toplam biyokütle ne? Dünyadaki bütün bitkilerin kütlesi bütün aslanların kütlesinden daha fazladır. O nedenle biyokütle işte bütün canlıların kütleleri toplamı demek. Mesela bütün üreticilerin kütleleri toplamı, bütün tüketicilerin, birinci derece tüketicilerin kütleleri toplamı gibi düşünebilirsiniz. O zaman aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe toplam biyokütle de azalacak arkadaşım. Aktarılan enerji miktarı. Şimdi neydi? Üretici canlılar besin üretiyordu. Kendi besinlerini üretiyordu. Ve bu besinin %90'ını kendisi kullanıyor. Bundan biraz sonra daha detaylı bahsedeceğim. Şimdi besini üretti ve bu besinin %90'ını kendi kullandı. Yukarıya bir besini aktaracak. Buradan aldığı besini yukarıya aktaracak. Bu da buradan aldığı besini yukarıya aktaracak. Ama kendi kullandıktan sonra arta kalan kısmını yukarıya aktaracak. O yüzden aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe aktarılan enerji miktarı azalıyor her zaman, tamam mı? Bunda %10 gibi bir oranı var. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Bireyin vücut büyüklüğü genellikle artar. Şunu şöyle karşılaştıralım mantıken. Üretici canlılar ne? İşte otlar, yeşil bitkiler. Birinci derecede tüketici ne? Çekirge, kurbağa. İkinci derece tüketici ne? Yılan. Bak, yılanın büyüklüğü mü daha fazla? Çekirgenin ya da kurbağanın büyüklüğü mü daha fazla? Ya da işte yılanla beslenen kim var? Kartal. Kartalın büyüklüğü mü daha fazla? Yılanın büyüklüğü mü daha fazla? Genellikle diyor çünkü yılanla beslenen mesela işte piton yılanlar, devasa büyüklükte yılanlar. Kartal onu yiyebilir mi? Evet, yiyebilir ama zor olur. Piton kartalı yakalasa o da onu yiyebilir. O yüzden burada genellikle ifadesi bizim için önemli. Genellikle aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe vücut büyüklüğü ne yapıyor? Artıyor. Bir de dokularda biriken zehirli madde miktarı. Ne diyoruz buna? Biyolojik birikim diyoruz. Bak, biyokütle ile biyolojik birikimi karıştırıyorsun. Buraya dikkat et. Biyolojik birikim demek vücudunda biriken zehirli madde miktarı demek. Sen şimdi mesela birinci derecede tüketicinin vücudunda bir zehir miktarı var. Aslında bunu zehir miktarı gibi düşünmeyelim. Kimyasal bir zehir birikiyor aslında, tamam mı? Şimdi sen üreticileri tüketiyorsun ya, birinci derecede tüketici. Ne yapıyor? Oradaki kimyasal zehrin bir kısmını vücudunda depoluyor. Sonra sen ikinci derecede tüketici de birinci derece tüketiciyi yiyor. Birinci derece tüketicinin vücudunda yer alan zehir miktarının hepsini alıyor ve kendisi de biraz üretiyor. Daha sonra üçüncü bunu yediği zaman hem üreticilerin hem birinci derece tüketicilerin hem de ikinci derece tüketicilerin vücudunda yer alan zehir miktarını almış oluyor. Böylece buranın, yani üçüncü derece tüketicinin vücudunda daha fazla zehir birikmiş oluyor. İşte buna biyolojik birikim adını veriyoruz. Aşağıdan yukarıya gidildikçe de biyolojik birikim artıyor diyorum o halde. Şimdi ekoloji piramidindeki enerji aktarımından bahsedeceğim. Bir tane de örnek soru çözeceğim. Dersimizi bitireceğim hazırsan. Şimdi ekoloji piramidinde enerji aktarımı Ne demiştim? Aşağıdan yukarıya doğru, şöyle çizelim. Aşağıdan yukarıya doğru azalıyor. Bu azalmanın bir miktarı var. Bak, üretici canlılar neydi? Güneş ışığını kullanarak enerji üretiyordu. Besin üretiyordu. Evet. Bu güneş ışığını vücudunda depoluyor. Ne kadar jüllük bir enerji depolamış? 10.000 jüllük bir enerji depolamış. Bunun %90'ını kendisi kullanıyor. Ne kadar kısmı aktarılıyor yukarı? %10'luk bir kısmı bak. 10.000 jülden 1 jüle düştü. Kunduz otları yedikten sonra ne yapıyor? Bu vücudunda var olan enerji miktarının %90'ını kullanıyor ve %10'luk kısmını yukarıya aktarıyor, tamam mı? Hep böyle %10'luk kısmı yukarıya aktarılıyor ve en az enerji aktarılan kişi son tüketici oluyor. Yani burada son tüketici kim? Kartal. Kartal üreticinin 10.000 jüllük bir enerjisi vardı ama Kartal'a bunun sadece 10 jülü aktarıldı. Anlaştık mı burada? Hep %10 bir üst basamağa %10 aktarılıyor. Bu da en üst basamağa aktarılan enerjinin miktarını azaltıyor. Besin zincirinin özellikleri bunlar. Besin ağı, ekoloji piramidinin özellikleri bunlar. Aslında çok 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 basit. Kazanım soruları çözerek ilerle. Ben de yayınlanan örnek sorulardan bir tanesini şimdi çözeceğim ve dersimizi bitireceğim. Hadi bakalım bu nasıl bir örnek soruymuş. Bir bölgede yaşayan ve birbirleriyle beslenme ilişkisi bulunan canlıların birey sayıları grafik 1'de gösterilmiş. Hadi gel bununla ilgili bir besin zincirini yazalım. Bu bölgede yaşayan ve birbirleriyle beslenme ilişkisi bulunan canlılar diyor. Bir ekoloji piramidinden bahsediyor aslında burada ya da besin zincirinden bahsediyor. Çünkü neydi? Besin zincirinde canlı sayılarını vermişti ya. Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe şuraya bir ekoloji piramidi çizeyim. Kaç canlı var? 4 tane. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe ne olacak? Canlı sayısı azalacak. O zaman en alta ne yazmalıyım ben? Canlı sayısı en fazla olanı, yani L'yi. Daha sonra M, K ve N. O zaman canlı sayısı en az olan N. Son tüketici mi bu besin zincirinde? Evet. Sonra ne olmuş bir bakalım. Şuraya da yazabilirim bu arada. L, şu şekilde de yazabilirim. M, K, N. L burada nedir? Besin zincirini başlattığı için üretici canlıdır. Ve bir değişim meydana gelmiş. Ne olmuş? L'nin sayısı artmış. Bak şöyle yeşille gösterelim. K'nin sayısı artmış. Baştan başlayalım. K'nin sayısı artmış. L'nin sayısı artmış. M'nin sayısı azalmış. N'nin sayısı da azalmış. Buna göre grafik 2'deki durum hangi gruba ait canlının sayısındaki değişimden kaynaklanmıştır diyor. Üretici canlının sayısı artarsa, hemen şuraya kırmızıyla çizelim. Üretici canlının sayısı artarsa M'nin sayısı da artar değil mi? Çünkü beslenebileceği Canlı çeşitliliği arttı. Üretici canlı arttı. Canlı sayısı arttı. O yüzden bu demek ki üretici canlı değil. Birincil tüketici. Birincil tüketici hangisi? M. Bunun sayısının azalması demek. Üreticiyle beslenen canlı sayısının azalması demek. O zaman bu artar oldu. Peki bunun sayısı azalırsa K'nin besleneceği canlı sayısı azalmış olmuyor mu? Bunun da azalması gerek. O zaman demek ki bu da olmuyor. Geldim ikinci tüketiciye. İkinci tüketici hangisi arkadaşım ki? İkinci tüketicinin canlı sayısının artması demek. Neden hep bunları yazıyorum? Çünkü K'nin sayısı artmış ya bu değişimde. Hangisinden kaynaklandığını bulmak için o canlının sayısındaki meydana gelen değişimi baz almalıyım. Şimdi ikinci tüketicinin sayısının artması neyin nasıl etkiler? Artırır. Çünkü neyle besleniyor? İkinci derece tüketiciyle besleniyor. Yani K ile besleniyor. O zaman beslenme miktarı artacağı için canlı sayısı artar diyecektim. Burada azalmış. Demek ki bu da değil. Geldim üçüncül tüketiciye. Üçüncül tüketicinin sayısı azalmış. Bu üçüncü derece. Şöyle yazalım. Bu 1, bu 2, bu da 3. Tamam mı? Üçüncünün sayısı azalmış. Sayısı azalırsa K'nin sayısının artması gerekiyor. Neden? Çünkü K ile beslenen canlı sayısı azalmış. Yani K artık rahat etmiş gibi. K sayısının artması M'nin daha çok tüketilmesi anlamına gelir. Evet, bu azalacak. M'nin daha çok tüketilmesi de M'nin canlı sayısının azalması demek. M azalırsa da üretici canlı sayıları artacak. Bu kombinasyon tuttuğuna göre cevabım D seçeneği oluyor. Ben de dersimizi kapatmış oluyorum böylece. Umarım iyi anlamışsındır, faydalı olmuştur senin için. Bir sonraki derste fotosentezi ve solunumu işleyeceğiz. Bizim için önemli. Bu konuyu da iyi anlaman önemli. Çünkü besin zinciri her yıl karşımıza çıkıyor. Buraya kadar da izleyip hala kanala abone olmadıysan abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beni beğenmeyi unutma. Hoşça kal, görüşmek üzere.